Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Kızıl EjderCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyorum. Bugün yanımda Buzul Ejder ve Kuzey var. Nasılsınız?
Yes!
Niye bağırdınız?
Bilmem, öylesine.
Çünkü kendimi çok iyi hissediyorum.
O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Şimdi en son yağmur yağıyordu, hala yağıyor. Yavaşta sanki hava kararmış gibi. Evet.
Şarkıyı söyleyeyim mi?
Hayır.
Tamam.
Bugün biraz olta yapıp balık tutacağız.
Balık mı? Oo, levrek tut, levrek. Severim ben levreği.
Sen Minecraft oynadığında şu an şüpheliyim.
Ee, hiç hayatımda oynamadım. Ama demosunu oynamıştım sadece.
Olsun.
Olsun abi.
Çünkü oyunda levrek yok.
Levrek vardır be.
Yok.
Somon.
Maalesef somon var, marina var, balon balığı var. Sonra
Marina mı?
marina gibi bir şey vardı ya, tam hatırlamıyorum.
Patlayan eve gitsene, patlayan.
Uzun zamandır ben çünkü Minecraft oynamıyorum. Şurada iskele var. Köprü gibi.
Of. Çok iyi zıpladım.
Burada balık tutalım. Balık diyorum. Şimdi arkadaşlar ses olun. Beyler ses olun. Doğru ana kadar ses olmalıyız. Arkadaşlar ben bekleyeceğim biraz. Dondurayım. Balık geldiğinde başlatırım. Arkadaşlar balık geldi galiba. Gelmemiş. Ya arkadaşlar balık geldi de ben videoyu başlatayım diye olmadı.
Ne?
Bu sefer başlat dondurmayayım. Size görün.
Kısmetimiz değilmiş.
Arkadaşlar hazır beklerken ben de size günün sorusunu sorayım. Arkadaşlar siz de hiç ailenizle, ne bileyim annenizdir, babanızdır, amcanızdır, dayınızdır, teyzenizdir filan hiç herhangi ailenizle birlikte balık tuttunuz mu? Bunu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hadi şimdi devam edelim. Balık geldi. Ben kaçırdım. Olsun. Bir şey olmaz.
Orada orada orada.
Ya bekle. Ne oradası, bir şey yok.
Ha. Oltanın ucuymuş ya.
Şimdi arkadaşlar şu an bekliyoruz balığı. Arkadaşlar lütfen hem benim kanalıma hem de Kuzey Arıkan ve yine mi gelmedi? Hem benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bir şey düşünüyorum. Kuzey Arıkan kanalı az video atıyor ama bunu da pek emin değilim. Siz Kuzey Arıkan'a aboneyseniz yazarsınız yorumlara, o dinler.
Çünkü
Yok. Aha sonunda yakaladım. Palyaço balığı galiba.
sadece hafta sonları hafta sonu atabiliyorum.
Evet, tropik balık yakaladık arkadaşlar.
Tropik balık yok yok üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
Şimdi arkadaşlar bu balık pişmiyor. Yine de yeniyor. Kömür de varmış burada, güzel.
Ye o zaman.
Ben görmedim. Evet arkadaşlar bunu yemeyeceğim.
Neden akvaryuma mı koyacağım?
Evet, akvaryuma koyacağım. Öyle boş boş sallana sallana durur.
<laughs> Aa, güzel fikirmiş.
Arkadaşlar ben bir de bu seride e, Game Mode'da e, bir sürü eşya toplarım. Ne bileyim kendi camlarla falan kovalarla falan su koyarım. Game Mode'a girip e, tropik balık yumurtası koyayım mı yoksa koymayayım mı? Bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şu Game Mode'a bir, onun için koyabilirim, yumurta alabilirim. Sen daha güzel görünürsün diye. Tabi eğer yazarsanız yapmam. Çünkü pek zorunlu bir şey değil. Sadece güzel görünsün diye dedim. Kemik. İşte bu bir kemik.
Köp köpek eğit. Köpek köpek köpek.
Bir kemik yetmeyebilir ama köpek gördüğümüzde eğitebiliriz. Ya da onu tarlada kullanırız.
Eğitelim. Bence şöyle yap. Ee, gelen korkunç misafirleri hemen böyle havlasın havlamışsın, böyle hav hav yapsın. Ve sen de hemen onları kes kes kes.
Ben onu evcil hayvan olarak kullanacağım yani. Koruyucu evet. Fazla maceralara götürmeyeceğim çünkü ölürse bunu zor bulurum ben. Köpek çünkü orman haritası değil bu. Daha doğrusu orman mı? Anladınız işte.
Adı ne olacak?
Ya isim etiketi bulabilir miyim bilmiyorum. Aa, balon balığı.
Ha! Buldum. Ejder etiketi.
İşte arkadaşlar bu balon balığı denilen bu canlı çok zehirlidir. Yerseniz, bu daha doğrusu evet kirpi balığı.
Kirpi.
Bunu hiç yemeyi tavsiye etmem. Çünkü yersek hem açlık şeyi oluyor hem zehirleniyoruz falan çok kötü. Hem canın azalıyor hem de açlığın artıyor falan çok kötü.
Ve gerçekte de yemeyin.
Çünkü bu zehirli bir balık. O yüzden yemeyeceğiz. Onu ne yaparız bilmiyorum. Ya
Akvaryumda besleyelim.
akvaryuma aslında ben balon balığı da koyabilirim.
Balon balığı mı? Ama şey olur be, akvaryumu patlatır böyle.
Kaçtı. Bu işler pek öyle yürümüyor.
Anlamadım. Yani akvaryumu zehirler. Sonra akvaryumda der ki bu balon beni zehirliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar daha çok bunun gibi e, bu seriye devam etmemi istiyorsanız ya da Modlu Survivor serisine başlamamı istiyorsanız ya otuz beş like atın. otuz beş like son atarsanız Modlu Survivor serisine başlayacağım. Ama hiç like falan gelmiyor. Abonem de yok neredeyse. üç abone. Yeni başladım çünkü. Arkadaşlar yeni başlayan bir YouTuber için iyi olduğumu düşünüyorum. Şimdi bir kez daha balık oltası atayım. Ondan sonra da birazcık maceraya çıkarız.
Macera time.
Ya da yeni evin... Aa işte somon da tuttum. Çiğ somon. İşte somon da böyle bir şey. Son bir de normal balık tutayım. Ya da rastgele herhangi bir şey de gelebilir. Bakın arkadaşlar dur.
Hadi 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 hadi.
Aa, bot çıktı deri.
Bot mu? Ay bu insanlar ne kötü insanlar.
Arkadaşlar derinizden bot çıkardım.
Siz siz olun, sakın göle veya denize e, bot falan atmayın. Yani deniz botu almayın.
Kamustum.
Buzul ejder spotu.
Aynen. Buzul ejder kamu spotu. Sakın yapmayın ha. Yalandan söylemeyin.
Arkadaşlar fark et. Olur yani karikatürlerde falan işte e, oltadan öyle oltayı atıyorlar, ne bileyim işte oltadan bot çıkıyor falan. Al işte biz de oltadan bot çıkardık, giydik. Vıcık vıcık diye biraz ayağı rahatsız ediyor ama olsun. Bot bottur, şimdi ayrımcılık yapmayayım. Beleş bot herkes bulamaz.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar biz yavaştan bir ev, yeni evimiz büyük olacak. Onun için biraz odun toplayalım. Şimdi biz bir evimize gidip bir balta yapalım.
Balta yapsana kendine.
Evet, demir.
Demir.
Hmm.
Demirci. Demirci. Fı. Fı fı fı.
Buzul ejder bir şey sorabilir miyim?
Ne oldu?
Niye demirci diyorsun?
Demirci. Çünkü demiri satıyoruz.
Öyle mi? Ne zamandan beri?
E, nam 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 sıfır nokta sıfır dakikadan beri yani hiç demir satmadık. <laughs>
Bu biraz tuhaf bir cevap.
Tuhaf tuhaf.
Arkadaşlar ben uzun bir süre boyunca burada yaşayacağım. Çünkü yeterli malzemeyi topladığımda ise
Ne olacak?
yeterli malzemeyi topladığımda buradan ayrılacağım.
Kaç tane fırın üst üste koydun ya?
İki.
İki. Ya onlara bir şey olursa?
Ne olur ki?
Belki böyle fırın fırına çıkınca böyle taş fırınlar böyle ezer kendilerini.
Şimdi arkadaşlar ben bugün olta yaptım, o tamam, ama bir bölümde sadece olta yapıp bırakmayayım. Bu kötü olur. Şimdi dediğim gibi ben biraz bir balta yapayım. Bir sürü odun toplayayım. Çünkü ev yapacağız yine. O için yavaştan bir başlayayım da kum toplayayım.
Kum mu neden?
Akvaryum yapacağım burada.
Cam yapsan evine daha iyi değil mi?
İşte cam akvaryum yapacağım.
Uf, evine cam yap diyorum. Yani pencere.
Var ki.
Burada mı? Kıracak mısın onları?
Hayır, gelmez ki.
Neden?
Niye gelsin? Burası Minecraft.
Ee, istediğin camı istediğin zaman kıramazsın.
Öyle değil. Yani kıramazsın. Çünkü bu oyunun cezası. Ne oluyor ya?
Akvaryum yapacağım.
Akvaryum mu?
Evet.
Bütün bütün kumlarını bunun için mi harcayacaksın?
Çok kum toplamayacağım ki. Bütün kum dediğiniz sanki biraz abartmadım mı?
Ya!
Şimdi arkadaşlar şuradan eşyalarımızı aldık. Hemen yapalım.
Balta gücü. Bam bam bam.
Evet, şöyle koyduk. Crafting table'ımızı da koyalım. Kömürümüzü de koyalım. Bunu da koyalım. Oltamızı da koyalım. Lazım değil. Bu gaz sopamızı koyalım. Kömürlerimizi tekrar koyalım. Bunu koymayacağım çünkü akvaryum yapacağız. Arkadaşlar güzel bir akvaryum yapacağım. Hala yorum gelmiyor. Niye videolarıma yorum atmıyorsunuz? Niye izlemiyorsunuz? Farkında değilsiniz çünkü. Bazen böyle diyorum ama kimse videolarımda farkında değil çünkü yeni bir YouTuber.
Bam bam bam.
Yeni YouTuber olmak zor iş.
Bam bam bam.
Ama inan-, inanıyorum ki ileride, ileride çok iyi YouTuber'lar gibi, çoğu YouTuber gibi ben de çok büyük, çok iyi, herkesin sevdiği bir YouTuber olacağım.
Uuu.
Zaten çoğu YouTuber da öyle.
Au.
Kuzey Arıkan dışında. Şaka yaptım.
Bip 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 bip.
Kuzey yanlış anlama, bir şaka yaptım ha.
<laughs>
Sakın yanlış anlama.
Ben efektim ha. Çaktırmayın.
Buzul ejder ben Efe'yim diyor.
Evet, efektim ben.
O zaman hani dıt efekti var ya, hadi yap da görelim.
Ne?
Ya arkadaşlar videomu soytarılığa çeviriyorsunuz.
Mezar mezar mı?
Ayıp oluyor.
Ne soytarılığı Allah aşkına.
Ben sizin videolarınızı öyle yapıyor muyum?
Benim videom yok ki. Anlamıyorum yani.
Olduğunda yapmamı mı istiyorsun şimdi? Videomu soytarılığa çevirmeyin.
Neden? Bence eğlenceli.
Kimse izlemez. Arkadaşlar eğer videomu soytarılığa çevirmesini seviyorsanız yorumlara yazın. Sevmiyorsanız yine yorumlara yazın. Ona göre onları uyaracağım.
Uyaracaksın.
Uyaracağım. Devam ederlerse bir daha videoma çıkmayacaklar. Duydular.
Ne?
Aması maması yok.
<laughs> Neyse boş ver. Evet, şimdi ne yapıyordun? Yatağı yaptın.
Arkadaşlar bu meşale içime girdi.
İçine bir <laughs> yanarsın ya.
Yani biraz ısınma falan oldu gece ama.
Akvaryum bu. Ne biçim akvaryum bu ya?
Ya daha başlamadan azarladı bildiğin.
E ne yapayım ya, böyle akvaryum mu olurmuş?
Daha yeni başladım için olabilir mi akvaryuma?
Bakayım.
Daha bir şeye benzemiyor. Birazdan demirlerle kova yapacağım.
Kova mı? Kovayla ne yapacaksın? Su mu alacaksın? Lav yapsan. Lav daha iyi.
Lav yaparsam burası tahtadan. Hatırlatmalı mıyım?
Tahtadan mı?
Tahtadan yapılmış bir ev.
Bana odundan gibi geldi.
Bir kere odunu tahtaya çeviriyor.
Evet.
Evet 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 evet. evet.
Ya Melih saçmalama.
Kesinlikle.
Rahatsız olurum Melih. Videomu bildiğin şu an bozuyorsun. Arkadaşlar bir dahakine buzul ejderi videomu almayı düşünmüyorum. Yani bir dahaki Minecraft serimizde almayacağım. Daha doğrusu bölümümüzü. Ama ondan sonraki bölüm alacağım. Tamam mı buzul ejder?
Tamam.
Beşinci bölümde olmayacağım ama altıda olacağım. Tabi istersen.
İsterim ama yani.
Bir bölüm akıllanmayı sağlar diye düşünüyorum. Cezam bir bölümde çıkmayacağım.
E, akvaryumu yorum yapmak da mı suç yani?
Akvaryuma yorum yapmıyorum. Sen saçmalıyorsun.
Yorum saçmalığı desek daha mantıklı.
Bu yorum saçmalığı değil. Bu buzul ejder saçmalığı.
Hmm, birazcık anladım sanırım.
Arkadaşlar diğer bölüm ne yapacağım derseniz, diğer bölüm ben ne yapacağımı buldum.
Ne yapacaksın?
Diğer bölüm ben gelecekte yapacağım ev için bir sürü malzeme toplayacağım. Bir sürü odun.
Bir dahaki bölümde ev mi yapacaksın yani?
Hayır.
İki bölüm sonra.
Hayır. Videolarıma yorum yapıyorsunuz şu an.
E, bir, yani biz de mi yorum yapamayız?
Yok. Hayır, yorum yapamazsınız değil. Videolarıma bu konuda fazla karışmanızı istemiyorum.
Hmm,
Bu ne şimdi?
birazcık akvaryuma benzemeye başladı.
Şurayı kır ya.
Ne? Ama su taşar.
Ya bekle. Bir şeye bakıyorum.
Ay, su taşar.
Bu pek hayallerimdeki gibi olmadı. Tek blokluk akvaryum oldu.
E zaten e, crafting table'da sanırım akvaryum yapabiliyordun. Ne? Yapamıyor muydun?
Herhalde sen bunu gerçek hayat sanıyorsun.
Na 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 na. Dinlemiyorum. Es belki sanıyordum.
Arkadaşlar bir bug buldum.
Ne?
Bakın şimdi bunu buraya koyuyorum ya.
Evet.
Gidiyoruz.
Bakayım.
Arkadaşlar iyi izleyin. Çok şaşıracaksınız.
Neler oluyor? Nasılmış? Ve oha!
Bakın. Gördünüz mü? Oradan koyunca dışarıya da geliyor bu.
Oha!
Ve buradan da alabiliyorsunuz.
Nasıl ya?
Bu bug da sizin Kızıl Ejder abinizden geldi. Bu bug için lütfen bana bir sürü yorumlarda yazın. Aa, biliyoruz, bu bug'ı zaten biliyorsanız yorumlara yazın. Yalan söylersiniz. Hiç, yani ben bunca bunu kimse bilmiyordu daha önceden. Bu bug'ı, bu bug'ı. Ama Ejder abiniz gösterdi.
Pencerenin içinden nasıl geçti?
İşte bu da bir bug.
Bak denilen bir şöyle olmalı. Balık içine soksana.
Arkadaşlar şimdi ben akvaryumu bitirdim. Game mode'a girdirerek şu küçük balon balığını koydum. Diğerlerine kendim yaptım. Bakın şişti. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle kendi kendine şişiyor. Bakın şimdi bir süre sonra kendi kendine küçülecek. Minnak olacak. İzleyin.
Ve
İzleyin. Beklemek gerek tabi. Yüzü de galiba suratı. Bakın arkadaşlar şöyle suratını göstereyim.
uykum geldi. Hmm.
Eski haline dönünce çok şapşalca görünüyor.
Acaba küçülebilir misiniz size zahmet? Lütfen.
Biraz zaman aldı. Belki şu yukarısı yüzünden.
Ne? Hava almıyor. Hava alması gerek onun.
O bir balık.
Yani.
Niye hava almak istesin?
Suyun altında boğuluyor.
He. He doğru ya, suda oksijen olursa yani nefes alabilir.
Bu nedense arkadaşlar ki eski haline dönmedi.
Hı.
Ya dur bir ben bir bakayım. Üstü kurayım. Belki hava gelmiyordur.
Hava alsın hayvan.
Şimdi oluyor mu?
Hadi, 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 hadi dediğim.
Olmuyor.
Bir kere dediğim olsaydı. Hadi, hadi küçük balıkçık. Hadi.
Şurayı da kırdım. Hava geliyor şu an.
Hadi lütfen. Hadi benim dediğimi yap.
Sanırım alan çok dar. Biraz alanını büyütüp geliyorum.
Büyütecek misin?
Nasıl derseniz bir kova su alacağım.
Ve gene cambazlık gösterisi yapacak Kızıl Ejder.
Ben hiç cambazlık gösterisi yapar mıyım?
Yani sihir numarası.
Tabii
Sihirli kızıl ejder.
yanlış eve girdik.
Abrakadabra. <gasps> Eyvah, terliği yedin.
Arkadaşlar başkasının evine girdik. Şansımıza da kimse görmedi.
Oh, yoksa terliği yerdin.
Terlikten kötü. Ya ben niye çıkamadım?
<laughs> İki saattir çıkamadı. Heh, bir zahmet. Ah, kapı zilli olan ev seninki. Biliyorum.
Niye çalınmıyor ki? Aa, çalındı. Arkadaşlar şimdi siz dinleyin diye çalıyorum.
Oha. Ne biçim bir ses.
Böyle bir ses çıkarıyor zil. Duydunuz çın diye. Kim? Aa, küçülmüş.
Ana.
Tekrar büyümüş. Biz, herhalde beni gördüğü için.
Hmm, dur camdan bakalım ona, gizli gizli izleyelim.
Senden korkuyor.
Casusluk yapalım. Aynı Enderman casusu gibi.
Hayır. Gelme. Yanlış yere suyu koydum.
Eyvah, ne oldu şimdi?
Yanlışlıkla yere su, yanlış yere su koydum.
Hı, tamam güzel. Aman evinin içine dökme de.
Döktüm işte.
Dökme. Yani yere dökme. Yere dökersen yeni bir eve taşınmak zorunda kalırsın.
Ha, oldu.
Heh, bir zahmet.
Alanını büyüttüm.
Hadi, hadi küçük balıkçık. Küçük balıkçık hadi. Hadi küçük.
Arkadaşlar bizi gördüğü için korkuyor. Sonra böyle oluyor.
Ne korkacak bizden.
Yoksa alanla alakası yok. Onu test ettik.
Böyle aşağı aşağı kaz, aşağıdan böyle bak.
Yani o bizi gördüğü için korkup böyle şişiyor.
Bak ben buzul ejder, bu kızıl ejder. Tamam mı? Anladın öyle.
Bu da
Yani tanıştık mı şimdi? Sen de, senin adın ne? Blup, blup.
buzul ejderi biraz abartmadım mı? Böyle işte ayarlar, yanlışlıkla ayarları da gösterdim ama. Pardon. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da buraya kadardı. Bugün birlikte akvaryum yaptık. Yeni bir balon balığım oldu. Adını sonra yorumlarda yazarsanız isim koyarız. Ve Kızıl Ejder Craft'ta da böyle şeyler yaptık. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone ol.